Kız Leyloş, ben yemedim bunun bu bayılma numarasını. Sen yedin mi?
Kız nesini yemeyeyim? Kadın küt diye gitti ya.
Aman ben sana söyleyeyim. Bu var ya kesin böyle madiden bayıldı ha. Ben böyle küt diye bayılmaların kitabını yazdım be. <laughs> Hemen anlarım.
Demek maddeden bayılmaların kitabını yazdın öyle mi?
Ee, kitap demeyelim de biz ona tam olarak broşür diyelim, broşür.
Ay kadın ayılıyor.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Hanım, hanım. Şş, kalk. Biz yemiyoruz bu numaraları. Uyan uyan. Hanım.
Defne bir sus!
İlahi. Beyefendi bağırmayın. Evreni küstüreceksiniz.
Ne dedi bu?
Evreni küstürecekmişsin abi.
Öyle kimde?
Ay ben seni küstürdüğün adamı nereden bileyim Toprak? Aa.
Subhanallah. Hanımefendi.
İlahi beyefendi. Evren işte. Kainat. Sevgi.
Oğlum sen doğru kadını mı kaçırdın? Sevgi falan diyor bu.
İblis yanlış yapmaz abi.
Ay o ne kötü bir isim öyle. Çok negatif bir enerjisi var. Hem siz beni niye kaçırdınız? Ah, sizler kimsiniz kuzu? Ben niye buradayım?
Geçmişle ilgili bazı hesapları vermek için burada olabilir misiniz acaba? Hı?
Ha, karma gibi mi yani?
Bizim memlekette ona karma demiyoruz. Geçmişte yediğin hurmalar diyoruz. Bir gün gelir.
<clears throat> Ya da <laughs> e, keser döner, sap döner, gün olur devran döner diyoruz değil mi Defneciğim?
Olur olur. O da olur.
<laughs> Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Ben size anlatayım. Ee, mesela yalın desem, yeşim desem, acımasızca terk ettiğiniz çocuklarınız desem, hı?
İyiler mi?
Yalın iyi misin?
İyiyim, niye sordun?
<laughs> Hakikaten niye sordum ki? Tabii ki iyisin, niye kötü olasın?
Defne sen ne diyorsun?
Ama boş ver canım, bir şey demiyorum. Sen niye aramıştın?
Çıktın mı diye aradın. Geliyor musun? Özledim.
Ya. Ben de seni özledim. <coughs> Geliyorum geliyorum ben çıkıyorum şimdi.
Tamam hadi gel.
Tamam. Kendisi gayet iyiymiş. Şimdi ben Yalın'la Yeşim'in yanına gidiyorum. Selamınızı da söyleyeyim mi? Ay ya da siz durun. En iyisi ben Yeşim'i getireyim. Siz kendiniz söyleyin. Ha?
Ah, e, şimdi öyle bir şey yapmasak, yani hayat geriye doğru gitmez. Değil mi? Yani negatif bir geçmişe doğru çekmeyelim onları.
Peki ya hala geçmiştelerse? Hı? En iyisi siz burada bekleyin. Ben Yeşim'i alıp geliyorum.
Defne bekle. Kızım, bak içeride bir şey demedim de. İş mi bu senin yaptığın şimdi?
Ya abi ben sadece gidip kadınla konuşacaktım ama bu geri zekalı.
Ya tamam geç onu. Yani Yeşim alıp gelmeler falan ne oluyor?
Abi çünkü Yeşim annesini bulmak istiyor. Hatta düğününde bile yanında olsun istiyor.
Sonunu düşünmeden işler yapıyorsun Defne. Yani Yeşim düğününde annesini yanında istiyor diye bu geri zekalıyla anlaşıp...
Tövbe tövbe, bunlar da bana taktı.
Söylenme lan. Kadını kaçıran biz miyiz?
Hiç. Ben de değilim. İblis.
Oğlum bak git.
Bitti, kestik. Gidiyorum ben.
İyi tamam. Git Yeşim'le konuş. İstiyorsa gelsin görüşsün annesiyle.
Yalın'a söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim. Ama önce onları niye terk ettiğini öğrenmeliyim. Yalın'ın annesiyle konuşmayı kabul etmesi pek kolay olmayacak.
Vallahi bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah çocuklar için de hayırlı olur.
Olur olur. Ben de kadının ağzını bir ararım.
İyi hadi. Bir şey olursa beni ara.
Tamam.
Ee Sedef Hanımcığım, ne yapalım beklerken? Sohbet mi etsek? Aa, gitmek yok. Daha kızın gelecek ayol.
Eh, madem bekleyeceğiz, astroloji haritanı çıkarayım.
İyi misin bebeğim?
İyiyim tabii. Hatta mutluluktan gına geldi.
Defne.
Ya tamam.
Hadi artık korkuları bir yana bırak.
Söylemesi kolay.
Yapması da kolay, inan bana.
Sen nereden biliyorsun? Senin korktuğun hiçbir şey yok ki.
Vardı.
Neydi?
Sana aşık olmaktan korkmuştum mesela.
Niye ki?
Ben hep aşkın acı vereceğini düşündüm. İnsanların niye bu acıyı seçtiğini de pek anlamadım. O yüzden herhalde.
Peki niye fikrini değiştirdin? Aşkın acı vereceğini düşünüyorsan niye aşkı seçtin?
Seçmedim. Aşkın bir seçenek olmadığını anladım.
Değil mi?
Değil.
Hı. Korkunun ecele faydası yok yani. Mecburen bıraktın kendini.
Aynen. Ben kendimi sana bıraktım Naz kızım. İstediğin gibi takıl işte.
Emin misin? Takılırım bak.
Eminim. Kesin ve net bilgi. Dışarı.
Hayır.
Defne, dışarı dedim.
Ya
Anlat şimdi.
anlatacak bir şey yok.
Ne oldu Defne? Bir erkek daha sevgilisi söylemeden anlaması gereken şeyi mi anlamadı? Ne bu?
Hayır. Bir kız daha sevgilisi söylemeden anlaması gereken şeyi anlamadı.
Neyi anlamadı?
Senin aşkının biteceğini.
Defne, bak öyle değil o.
Ne söyledi Yalın? Dün gece Yeşim'e söylediğini çok net duydum. Aşk biter dedin. Benim sana olan aşkımın biteceğini söyledin. Senin bana olan aşkının biteceğini söyledin.
Defne.
Sahilde de aşkın bir seçenek olmadığını söyledin. Böyle bir şey mi senin için aşk? Korktuğun, seçemediğin, bir gün bitecek olan bir şey. Bu kadar basit mi? Ha? Bu mu? Söylesene Yalın, bu kadar mı?
Aynen. Aşk bu. Yaşarsın ve bir gün biter. Tükenir. Hayatta her şeyin sonu var, anladın mı? Aşkın da sonu var. Bir gün biter. Bunu aklına sok.
Öyle mi? O zaman hiç gerek yok. Şimdiden bitsin.
Defne, pişman olacağın şeyler söyleme.
Ben zaten pişman oldum Yalın. O kalasın içinden çıkan mükemmel sevgiliye inandığım için pişman oldum. Beni bir gün bitecek gerçek olmayan bir aşka inandırdığın için pişman oldum.
Defne, beni delirtme. Çok ileri gittin.
Daha da ileri gideyim. Ben bir hayali yaşamayacağım Yalın. Madem bitecek, şimdi bitsin.
Tamam. Peki. Madem senin derdin garanti, bence de şimdi bitsin.
Evet, bitsin.
Aynen. Bitsin.
Kesinlikle bitsin.
Bitti bile.
Hem de nasıl bitti? Bitti kızım. Bitti.
Bitti oğlum, bitti.
Günaydın.
Günaydın.
Erkencisin.
Ee, seni görmeden odama giderim diye düşünmüştüm.
Ben de. Ben merdivenlerden ineyim.
Evet.
Bir bozulmuş mu? Ayrıldılar mı ki? Aman zaten neydi öyle mıç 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 mıç. Hem ne demişler? Çok muhabbet tez ayrılık getirir.
Hayır anne. Sabahtan beri dördüncü defa söylediğim gibi Deniz henüz gelmedi. Doğal olarak dün gece niye beni ektiğini de öğrenemedim.
Ay Damla, kırk yaşında kadınım daha bir kere ekilmedim. Ne olacak senin bu halin?
Kırk mı? Ufal da cebime gir anne.
Aman, konumuz bu değil. Konumuz senin bir türlü deniz arası tavlayamaman. Ben diyorum ki... Kaleye mi sızsak acaba?
Ne kalesi ya?
Hani şu içten fethedilen kaleler var ya Damlacığım, onlar.
Ha Defne'yi diyorsun. E tamam zaten onunla aramı iyi tutuyorum. Mangal partisinde de abisinden kurtardım.
Evet ama yetmez. İyi arkadaş olman lazım. O ekibe sızman lazım.
Defne ve ben. İyi arkadaş. Bunu kimse yemez.
Kimler neler yiyor bir bilsen. Zaten başka çaren de yok. Çalışmaya başla.
Senin başka çaren yok desek ona? Tamam kapat. Bir daha da Deniz geldi mi diye arama. Bak vallahi çığlık atarım.
Sence de işten ayrılayım değil mi?
Nereden çıktı şimdi bu?
Bilmem. Günün birinde aşkla birlikte işte biter diye düşünmüş olabilirsin.
Öyle bir şey düşünmedim. Ama iş içinde garanti istiyorsan onu veririm, merak etme.
Sen benim garanti istediğimi nereden anladın acaba?
Ben günün birinde aşk biter dedim. Sen benden ayrıldın. Oradan anladım.
Ha yani sen anlaya anlaya bunu mu anladın?
Ne anlasaydım? Ben kendimi sana bırakmışım. Hayatımda ilk defa kendimi birine bırakmışım lan. Bir de salak gibi bunu açık etmişim, iyi mi? Ama sen ne yapmışsın? Bir yalanın garantisi için bitsin demişsin. Beni terk etmişsin. Ne anlasaydım Defne? Söylesene.
İyi. Aferin. Aynen bunu anla. Adam günün birinde aşk biter der. Kız o zaman şimdi bitsin der. Sonra da şirkete gelir. Belki birbirimizi sürekli görmek daha çok acıtır diye düşünür. Sonra gelip insan gibi bunu sorar ve...
Daha çok acıtmaz beni.
Beni hiç acıtmaz o zaman.
Sorun yok o zaman.
Hiç yok. Ben acısız ve garantili işime geri döneyim o zaman.
Aynen öyle yap.
Yaptım bile. Daha fazla acıtmaz dedi ya. Daha fazla acıtmaz dedi.
Sanki daha çok acıtabilir de. Terk etmişsin lan. Daha ne acıtacaksın?
Defne ne oldu?
Ya Damla bir çekil.
Tamam ama konuşmak istersen falan.
Konuşmak falan istemiyorum ya. Ne konuşacağım, ne konuşacağım? Konuşacak bir şey mi kalmış? Beni görmek onu daha fazla acıtmıyormuş. Bitti. Ya ben bunları niye sana anlatıyorum ki?
Ya seni ağlarken görmesin, yürü.
Nereye?
Ya çıkalım buradan, hızlan hadi.
Defne?
Şşş, tamam tamam. Tamam.
Daha fazla acıtmıyormuş. Aşkı bitmiş. Ama acıtmıyormuş.
Burnunu da silelim. Susuyor muyuz? Konuşuyor muyuz?
Susuyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.